Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta yaptığım yenilikleri göstereceğim. Arkadaşlar e, yani ben uzun zamandır video gönderemiyordum. Çünkü onun da bir nedeni var ama nedenini söyleyeyim. Arkadaşlar bizim internetimizde yani bir sorun vardı. Karşı apartmandan internet çekiyordu. Ee, internetin fişini çıkartmışlar. O da gidince biz de hani tak diyemedik. Ee, ben bir yerden internet bağlandım arkadaşlar. Onun için size video çekiyorum arkadaşlar. Yani e, o video atamadım. Bir dakika kasıyor biraz. Heh. O video atamadığım zamanlarda da yenilikler yaptım tabii ki. Arkadaşlar evcil hayvanlarım e, en çok en çok e, olan yeniliklerden oldu arkadaşlar. Evcil hayvanlarım yani var. E, yolum nasıl olmuş bu arada? Yol yaptım. Güzel olmuş bence. Arkadaşlar bu iki katlı evin e, biri hangi katı benim olsun veya yan apartman benim olsun. Burada köpeklerim var arkadaşlar. Köpeklerim var. Bekle şöyle uçayım. Heh. Bak burada bir e, pandamız var. Arkadaşlar burada görünüyor mu bilmiyorum ama bakın uçan kuşlar var. Yani şeyler, papağanlar. Burada arkadaşlar atım var. Cenk var burada. Cenk diye şuraya bir tabela asacağım. Arkadaşlar ee, şu an bir dakika. Ya böyle bir yer kırıldı mı çok sinirim bozuyor arkadaşlar. Bu arada şey yapacağım. Ee, siz de isterseniz tabii ki. Böyle e, hani oluyor ya, zengin fakir çekiyorlar. Ben onu daha farklı bir şekilde, hani hırsız polis çekiyorlar, zengin fakir çekiyorlar ya. Zıt zıt. Ben de bir dakika kasıyor. Ben de öyle bir şey çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar da. Ya arkadaşlar bence bu evi ben pek beğenmedim. Yaptım ama hani böyle bir bina yapmayı düşünüyordum da. Beğenmememin sebebi de biraz böyle e, hani villa gibi, villa house gibi değil, villa ev gibi değil de biraz garip. Arkadaşlar yol nasıl olmuş? Bir dakika. Yollarımı beğendiniz arkadaşlar. Ben beğeniyorum. Bence güzel. Ee, hemen şuradan bir şerit daha çekelim. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın. Gerçekten çok özür dilerim. Video gönderemedim. Diyorum ya, sebebi var. Hatta bir video çektim göndermiştim ama göndermedim. Hatta gönderseydim onda bahsediyordu da maalesef göndermedim, internetim yoktu. Bir dakika. Arkadaşlar kusura bakmayın, tabletim kasıyor birazcık. Ee, şurayı dolduralım.
Ee, arkadaşlar e, bir oyun kanalı var arkadaşımın. Ona abone olmayı unutmayın. Adını linke, linkini koyamam belki. Koymam belki ama adını yazarım muhtemelen yorumlar şey e, açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Ee, Allah burayı niye bunu dolduruyorum ya? Ah, şuna şöyle dolduruyorum arkadaşlar. Bir dakika birazcık bekleyelim. Kasması geçsin. Bir dakika şöyle. Heh. <clears throat> Normalde çok hızlı dolduruyorum ama öyle piki yükseliyor. Piki yükselince de pikin ne olduğunu bilmiyorsanız pik kasma demek. Arkadaşım söyledi bana. Bilmiyorum ama. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Ne videosu çekmemi istiyorsunuz? P U B G filan. Fortnite demeyin. Fortnite arkadaşlar. G T A demeyin. G T A'm da yok. Yani kalkıp bununla Fortnite oynayamam tablette. Hani bilgisayara ya zaten annem izin vermiyor yüklememe oyun. Ee, tabii birkaç bir iki oyun var ama öyle çok büyük megabaytlı böyle oyun değil. Arkadaşlar böyle yaptım. Ee, gen muhtemelen burayı bir dakika şöyle biraz daha uzat. Ha arkadaşlar unutmadan söyleyeyim, bu arada şehrimin adı ne olsun? Arkadaşlar şehrimin adı ne olsun? Evet. Bu arada atım aşırı hızlı gidiyor arkadaşlar. Atımı göstereceğim şimdi. Atım çok hızlı gidiyor. Ee, şurayı kırıp açıyorum. Kapı koyacağım ama daha koymadım. Bin diyelim. Şöyle. Böyle kasmıyordu da. Video çekeceğimize yakın. Kasacağı tuttu. Şöyle. Niye gitmiyor bu ya? Şöyle. Bir dakika, buraya yüzünden. Evet. Heh, tamam. Ya aslında koşunca ip direkt kopuyordu da. Neden öyle oldu anlamadım. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Bol bol yorum gönderin ama kötü yorum yazmayın. Ha, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olana abone oluyorum. Ama yalan söylemeyin abone oldum diye. Bir tane arkadaş demiş ki ben demiş senin kanalına abone oldum. Sen de benimkine ol. Ben de tamam dedim, oldum. Bir baktım kanalımın abone sayısı değişmemiş. Ya beş diye altı olmuş ama altı olmasının nedeni o, o dediğim kişi değil. Bir tane de arkadaşım var burada. Onun kanalın kanalım var demiştim. Söyle dedi adına. Ben de dedim yani adını söyle, adını söyledim. Lan nereye gidiyor? Şşt, gel buraya.
Şşt. Arkadaşlar bu kuşlar sultan papağanı mı ya? Islık çalıp duruyorlar. Bu arada arkadaşlar şoka gelen bir tane ses bombası var. Onu alıp bisikletlerle gezeceğiz. Öyle yani. Hop şuraya bağlayalım. Hayır gitme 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 gitme. Gidemezsin ki zaten. Pişt, geç içeri geç. İçeri girmiyor ya. Heh, tamam. Böyle çıkabilir mi? Şöyle yapsak çıkamaz. Arkadaşlar bugünlük videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, yarın e, yeni video gelecek muhtemelen. İnterneti çünkü buldum artık yani. Bir daha kesilmez muhtemelen. İnşallah da kesilmez. He bu arada unutmadan ya burayı ben kendi evim yapacağım. Ee, muhtemelen köylüler koyarım burada. Ya bu ses ne ya? Arkadaşlar lütfen şu yağmur dindirmesi nasıl oluyor? Temelli kesmek istiyorum. Mesela bakın şu üst kısımda arkadaşlar yazışma kısmında bir çizgi var. O çizgiye tıklayınca hava durumu yazıyor. Hava durumunu açık şekilde yapıyorum. Hava durumu şey kesiliyor, yağmur kesiliyor ama kesildikten bir beş on dakika sonra tekrar yağıyor yani. O sorunu düzeltemedim. Yardımcı olun. Kedi evcilleştireceğim bu arada. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dakika videoyu sonlandırayım.